Değerli öğrenciler, bir ülkenin okullarında dersler işlenirken neden, niçin, başka türlüsü mümkün mü, ikna olmadım soruları sorulmuyor. Dersler, konulara ait formüller bunlar, hadi soru çözelim biçiminde devam ediyorsa o ülke karanlığa doğru gidiyor demektir. Buna izin vermeyin. Sorgulayın. Kural denilen hiçbir şeyi tam olarak ikna olmadan kabul etmeyin. Matematik, geometri ve fen derslerinde teoremlerin ispatlarını en az bir kez mutlaka görün. Çevrenizi buna zorlayın, alıştırın. Ancak bu sayede güzel bir gelecek, güzel bir ülke ve güzel bir dünya mümkün. Unutmayın. Hepinizin dik üçgende Pisagor teoremini bildiğinizi tahmin ediyorum. Bu derste amacım, Pisagor'un bu teoremi önerme olarak nasıl oluşturduğu ve sonra nasıl ispatladığıdır. Birbirinden güzel ve estetik yaklaşımları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hoşunuza gideceğinden eminim. Beni sonuna kadar takip edin. C açısı dik olan A B C üçgeninde dik kenar uzunluklarını A ve B, hipotenüs uzunluğunu C ile gösteriyorum. Diğer taraftan dar açılar olan A ve B açılarını alfa ve beta ile gösterdiğimde alfa artı beta toplamı doksan derece olur. Pisagor, dik üçgenin kenar uzunluklarını kenar kabul eden kareler çizildiğinde, dik kenarlarda oluşan karelerin alanlarının toplamının hipotenüste oluşan karenin alanına eşit olduğunu söylemektedir. Kenar uzunlukları A, B ve C olan karelerin alanları yerine yazıldığında A kare artı B kare eşittir C kare olur. Bu da bir dik üçgende dik kenar uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir biçiminde özetlenebilir. Teoremin ispatı için bir kenar uzunluğu A artı B olan iki kare alıyorum. Dik üçgenin dik kenar uzunlukları A ve B iken karelerin herhangi bir kenarının uzunluğu A artı B oldu. Şimdi her iki kareden kenar uzunlukları A ve B birim olan dik üçgenlerden dörder adet kesip çıkaralım. Özdeş iki karenin her ikisinden dik kenar uzunlukları A ve B olan dörder adet dik üçgen kesildi ve çıkarıldı. Kareler özdeş, yani alanları eşit, kesilip çıkarılan miktarlar eşit, o halde kalan miktarlar da birbirine eşittir.
Birinci kareden dört üçgen çıkarıldı. Geriye kenar uzunluğu A ve B olan iki kare kaldı. İkinci kareden dört adet dik üçgen çıkarıldı ve kenar uzunluğu C birim olan kare kaldı. Kenar uzunluğu A ve B birim olan karelerin alanlarının toplamı C birim olan karenin alanına eşittir. Yani A kare artı B kare eşit C karedir. A ve B üzerinde çalıştığımız dik üçgenin dik kenarları, C ise üzerinde çalıştığımız dik üçgenin hipotenüs uzunluğudur. O halde her dik üçgenin dik kenar uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir.